Evet sevgili izleyiciler, Frankfurt'a yakın Maintal bölgesindeyiz. MAİNTAL Market, Hasan Dursun Bey ile birlikteyiz. Burası bir market. Ülkemin insanların böyle arayıp da bulamadığı her şeyi burada bulabilir. Yani hani bir yerde arıyorsanız ya, aramıza gerek yok. Gelin hemen buraya. Burada her şey var. Sevgili Hasan kardeş, bir kendini tanıt. Sonra soracağım sorular.
İsmim Hasan Dursun. Kayseriliyim. 18 seneden beri Almanya'dayım. Asıl işim et. Etle uğraşıyorum. Etle uğraşıyorum. Asıl işim et ama markete de girdik. Etin yanında markette olması gerekiyor diye markete de girdik. İşte Frankfurt'a yakın Maintal bölgesindeyiz. Dönnikheim diyorlar bu bölgeye. Buraya da ihtiyaç vardı zaten. Böyle bir yerin ihtiyacı vardı. Onu da gidermiş olduk. Devam ediyoruz böyle. Devam ediyoruz.
Nasıl bu buranın alanı da çok güzel. Hem park alanı çok güzel.
Evet, park alanı çok güzel. Bir de burası hep otoban. Otoban Hanau'ya yakın, Frankfurt'a yakınız. Çok yakın böyle. Bazı büyük bölgelere çok yakın burası. Otoban olduğu için çevresi müşterilerimiz zorluk çekmiyor. Parkımız büyük. Park yerimiz büyük. Müşterilerimiz zorluk çekmiyor.
Şimdi ben baktım ya, Hasan kardeşim etle arası çok iyi.
Çok iyi. Evet.
Müthiş bir böyle bir et doğrama yöntemi var.
Evet. Evet.
Nereden başladınız bu işe?
Bu işe Türkiye'de başladım. İstanbul'da başladım. Buraya getirdik. Burada da devam ediyoruz.
Yani temel Türkiye'de atıldı. Kaç senedir burada?
Temel Türkiye'de. Evet. 18 senedir Türkiye'de. Almanya'dayım.
Almanya'da. Kaç senedir burası var?
10 senedir var burası.
Kaç kişi ortaklarınız da var galiba?
Evet, bir arkadaşım var, ortağım var. Mehmet Gencer.
Buradan Mehmet Gencer'e de selam olsun.
O arkadaşımız var. O da biraz hasta bugün. Onun için gelemedi. Gelmek istedi ama gelemedi. Gelemedi.
Tabii burada hijyen durumu da var. Son dönemlerde işte bu pandemi döneminde maskesiz zaten kimse içeriye almıyor.
Kimseyi içeriye almıyoruz. Maskesiz kimse içeri alınmıyor. Zaten bu pandemi dönemi için biz bu ucuzluğu da onun için yaptık. Bazı arkadaşlar var. Bazı isim vermek istemiyorum ama bazıları mesela bu pandemi döneminde fiyatları bayağı bir yükseltti. Ama biz Hep aynı.
Fırsatçılık mı yaptın?
Yok, fırsatçılık ya. Biz fırsatçı değiliz. Bizim fiyatlarımız belli. Onun için
Yani başta neyse sonunda öyle değil.
aynen öyle. Aynen. Başta neyse sonu öyle.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Burada en 12 kişi falan varız.
12.
Ha, 12 kişi falan.
Alanı da çok iyi. Var mı projelerde daha birkaç yere?
Projelerde var, projemizde var. Onu şu an açıklamak istemiyorum. Hanau bölgesinde güzel bir 1500 metre bir projemiz var. Şimdiden işte bizim ortak arkadaş da ilgileniyor ondan. İnşallah Allah nasip ederse orayı faaliyete geçireceğiz. Oranın park alanı da büyük. Güzel bir bölgede. Onun için Hanau'ya, Offenbach'a, bazı bölgelere hitap edeceğiz. Allah'ın izniyle.
Ne güzel. Şimdi ben dedim ya sevgili izleyiciler, hani ne ararlarsa hepsini bulurlar. Bir yandan meyvesi, sebzesi, aklınıza ne gelirse her şey mevcut.
Her şey mevcut.
Türkiye'deki olan her şey burada var mı?
Aynen. Türkiye'deki olan her şey burada var. Bir tek işte Türkiye'nin sıcaklığı yok.
<laughs> Onu getirmedik diyorsun.
Türkiye'nin sıcaklığı. Memleketin gidiyorum.
Memlekete gidiyor musun?
Gidiyorum. Memlekete gidiyorum.
Var mı orada yatırımlar?
Yok ya şimdi tatile gidiyorum.
Tatile gidiyorum.
<laughs> Yatırımlar yok.
Hedef burası diyorsun.
Hedef burası yani. Burada yaşıyoruz. Buradayız. Burası.
Kaç çocuk var?
İki çocuk var.
Allah bağışla. İsimlerini bağışla.
Arda, kızımın ismi Zeynep. Oğlum.
Buradan selam olsun. Yengeye de selam olsun.
Ona da selamlar. Zaten abi kadınsız hiçbir şey olmuyor.
Değil mi? Her başarılı erkeğin arkasında kadın vardır.
Bir kadın vardır. Ette çok başarılıyız. Gördüğünüzde mesela ette başarılıyız. Etimiz helaldir. Sertifikalıdır bizim etimiz. Kesim yerimiz iyidir. Ya bizim müşteriye olan hizmetimiz daha Daha da çaba gösteriyoruz. Daha iyisini yapmaya çalışıyoruz müşteriye. Etimizde bir sorun yoktur. Mesela ette zaten biz ette bir numarayız. Ette bir numarayız.
Zaten baktığımızda böyle bir kuyruk var efendim.
Ette bir numara.
<laughs> Evet. O konuda
Etimizde, evet, etimizde başarılıyız. Ette götürüyoruz.
var mı son söylemek istedikleriniz?
Söylemek istediğim, herkese başarılar diliyorum. Buradayız. Bekliyoruz.
Neredeydik?
Maintal. Frankfurt'a en yakın bölüm Maintal'dayız.
Efendim şu anda telefonlar da var altta, adres de yazıyor.
Adres de yaz.
Muhakkak buraya uğrayın.
Tabii.
Burada yok yok.
Yok yok. Her şey var. Her şey mevcut. Fiyatlarımız da tabandır. Böyle bayağı bir şeydir. Gördünüz hatta siz de.
Aynen aynen.
Fiyatlarımız çok iyidir.
Sizlere başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Hadi bakalım şimdi bakalım hangi bölgeye gidiyoruz.